Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Forza Horizon dörtte Halil, ben ve Nuri üç farklı Supra aldık. Supra yaptık. E, yarışacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz ama böyle bir gezi videosu gibi bir şey olacak. Eee, videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.
Ulan sıfır durdum be.
Bu kadar. Bak dilim nasıl alıştı ama gördün mü? Nasıl hemen çat çat. Hadi git çık.
Tabii oğlum.
Bir dakika bir dakika.
Aç yolu dayı, dayı yolu aç.
Ya bu
İçinden geçmek yol aç.
bu nedir ya? Bu kim ya? Bizi adamlar salmıyor ya.
Nuri ufak tıklattım, parçası benden.
Hadi kardeşim.
Buradan sağ sol. Sol.
Toprak yok iyi hadi.
Oğlum oyun mu bozuldu benim jantlar beyazladı diyecektim. Güneşe gelmiş.
<laughs> Ya sen biz niye bu yola girdik ya?
Kanka bu çok benziyor. Nuri.
Ana yola çıkacağız. Ana nereye gidecektik?
<laughs>
Ana yola çıkacağız şuradan.
Tamam çık sola dön istediğin gibi. Şey sensin şu an.
Ben miyim?
Aynen ama arayı fazla açıyorsun.
Tamam. Tamam o zaman geri dönün lan.
Hayır ya.
<laughs>
Ya neden neden?
Gittik serserilik. Madem kaptan benim.
Ya bu çocuk bizi bitirdi ya.
Beni geçen ceza yer. Süre cezası. Hadi bakayım.
<laughs>
Zındık. Dön sola.
Allah çok döndüm.
Allah. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ben çok döndüm.
E, o direkt fazlalıktı, onu aldım ben.
<laughs>
Ben çok döndüm.
Kanka Supra bana göre değil ya.
Çok güçlü oğlum.
Allah. Kanka benimki bin altı yüz beygir bir de.
Efendi gibi gezmeyeceğiz mi artık?
Kanka efendi gibi.
Dön sağa, sağa, sağa.
<laughs> Efendi gibiyim.
<laughs>
Çok efendiyim şu an.
Supra'm var ve efendi gibi gezeceğim ha.
Dön sola.
Ya.
<laughs> Sağa dön, sağa dön.
<laughs> Ya. Ee şimdi?
Yolu takip ediyoruz aslanım.
Ya
Traktör geliyor, dikkat edin.
seni geçmedim.
Abi götü başı doğru durmuyor arabanın. Bu traktöre kafadan giren arkadaşa geçmiş olsun.
Ya Ali. Ali.
Arkadaşlar traktör yanlış yönde gidiyor.
Düz git düz. Bak yamuk gidiyorsun, düz git. Allah.
Kanka.
Allah. Allah. Allah.
Toprak yola sok.
Arkadaşlar ben git ben ben
Halil görüşürüz kanka. Dağa çıktı herif.
<laughs>
Nereye gidiyorsun?
Ama bu orman da sağda.
Ya Halil ya.
Kızlar geliyorum.
<laughs> Oğlum niye toprak yola sokuyorsun ya?
Selamun aleyküm.
Supralar güçlü ya, azıcık pati çekelim.
Hayır. Kır... La zaten asfalt asfaltta da pati çekiyoruz ya.
Soldan soldan. Ha ha ha.
Aynı şey.
Supra'yla dağ yolu bilmem neye kaç gel. Şurada arabaları yıkayacağız. Burada değil, burada değil. Şurada bir yerde olacak.
Ya aptal herif ya.
Gel gel.
Supra'm var ve taşta topraktan geziyorum.
Evet abi ya, inanılmaz ya.
Kafama sıçayım.
Sen milyonersin ve buna mı takılıyor?
Evet haklısın.
Allah kahretsin.
<laughs>
Ha burada yıkayacağız bak bak. Bu yolu herkes bilmez.
Ya. E çamur oldu araba. E motoru yedi araba.
Hayır sen gir bir. Harbi benimki de yedi galiba. Halil ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Halil'e bak Halil'e.
Halil dönüyor.
Ben benim benimki köpek balığı hırsı.
Oğlum ben düz gidemiyorum.
Sen köpek balığısını gördün mü?
Motor patlayacak. E arabayı çamur edeceksin şimdi toprakta.
Hayır kurudu kurudu oğlum sen bilme cahil.
Ya o.
Arkadaşlar o araba temizlenecek diyen arkadaş nerede?
Nerede o? Kaçıyor kaçıyor.
Allah.
Lütfen artık normal yola çıkabilir miyiz?
<laughs> Yol ayrımı arıyorum dur.
Ya yok.
Hacı bir şey diyeyim mi? Yol ayrımı yok. Bence şuradan aradan kaçalım ne dersiniz?
Bence ben bence de bence de.
Hayır hayır. Yok öyle bir şey. Gelin takip edin beni.
Kaçtım bile ya.
Bak ya.
Abi yok gitmiyor. Gel Halil gel sen boş ver, bu deli bu.
<laughs>
Baksana araba düz gitmiyor. En azından asfaltta düz gitmesin.
Selamun aleyküm.
O Supra alalım diyen arkadaş kimdi ya?
Aleykümselam. Kim o ya? Ama dönüyor ya araba.
Benim araba dönmüyor.
Araba dönüyor ya. Ya beni niye dışarı atıyorsun? Aa!
Oh!
<laughs>
Kafadan rence giren Supra'nın son hali.
Arkadaşlar beni de bekler misiniz?
Bekliyorum zaten traktörcüğümle kafa kafaya şu an.
Ben de <laughs> tutamıyorum arabayı.
Arkadaşlar burada köylünün ağacını yakıyorlar. Allah belanı verin.
Oğlum yavaş <laughs> yavaş yavaş. Ya yok. Normali yok ya.
Traktör kim koydu oraya?
<laughs> İki sığır.
Honos gel gel gel.
Ne?
Yanıma gel.
Şey var mı ya? Halil sende Lego var mı Lego?
Vardı galiba.
Söyle, kalkıyor muyuz?
Nuri kal orada. Üçe kadar say Nuri.
Benimki kalkma gitmez ki.
Ha. Üçe kadar sayıyorum. Bana ilk vuran kazanır.
Tamam.
Üç.
<laughs> Kanka bunu hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu ya.
Halil benim içimden geçti. Nasıl oldu?
Niye böyle oldu ya? Hiç bunu beklemiyordum ben Nuri.
Abi sen de
Niye öyle yaptın?
Kötü oyuncular.
<laughs> Oğlum yemin ederim bak devri de ayarlamıştım.
<laughs>
Üçten geriye sayacaksın diye düşündüm bir anda.
Halil kardeşim win aldı.
ağla.
Gerçekten.
Ba- bazıları da ağlıyor işte.
Lan ne ağlayacağım? Ah driftimi ye.
Allah beni kim suya iteledi?
Hiç kimse, kendin vurdun.
Arkadaşlar.
Hadi.
Ben kalkamadım daha, bekleyin.
Ana. <laughs>
<laughs> Sen gerçekten normal değilsin ya.
Ya abi ben şu arabayı değiştirebilir miyim?
Ben lastikleri ısıtıyorum.
Saygı çerçevesi içerisinde.
Vuramadı ya biri de.
<laughs> İlla kafadan girdi. İyi Halil'i yola soktuk güzel.
Allah razı olsun, tam şeye gidiyordum var ya.
Araba mı değiştirmek
Portala gidiyordum.
Dereye gidiyordu.
istiyorsun Halil? Değiştiremezsin. Allah!
Bak bana ne dedi, değiştiremezsin dedi. Aga normal süremiyorum.
Tren, tren, aa dur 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 dur. Fren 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 herkes. Tren yoluna çıkıp çıkıp trene şey yapmayalım mı? Kafa atmayalım mı?
Hayır yapmayalım. Hadi devam edelim.
Yapalım yapalım, ben gidiyorum.
Ya hayır oğlum neden? Yürü yürü gel, düz yola gel.
Hayır.
Gel gel.
Tavşan, tavşanlar zıplarken biz seninle
Ne anlatıyorsun?
ha ha ha.
Ya
Ula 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 ula. Normal Supra'yı alayım bari. Ben bunu nasıl yaptıysam. Arabanın kıçı başı doğru durmuyor.
Abi benim için zaten.
<laughs> Halil. Dört çeker mi o Halil?
Evet o yüzden diyorum ya.
Ne alaka ya?
İşe yaramıyor.
Dört çeker daha basit.
Kanka ben anlamıyorum. Dört tekerde daha fazla kötü kullanıyorum. Sanki diğerinde çok iyi kullanıyorum abi.
Her, her zamanki halin. Bak.
Bir kendi aracımı alabilir miyim?
Dördü de iyi kullanıyor çocuk. İkiyi de. Anladın?
Aa,
Önemli olan şofördür aslanım. Toretto abim öyle öğretti bize. Pardon.
aile mi?
Önemli olan ailedir.
Aile mi? Allah.
Aile mi? Nerede lan benim charger'ım? Nuri sustun.
He?
<laughs>
Arabayı toplayamıyorum.
<laughs>
Ya arkadaşlar bak.
Birazcık da pingim var da.
Sağa sola uçarsam yine ben bu arabayı değiştireceğim. Ananı avrat.
Pardon. Tamam hadi bir kere değiştirme hakkın var senin. Senin hepimizin var. Ya da hep değiştirin ya, bana ne. Ben ne alayım?
Hadi o zaman bir kenara çekelim. Allah'ıma şükür olsun ya.
Ah,
Ne alıyoruz? Aynı bir şey. Aynı, aynısından alak.
ne alalım?
Baba ben M beş aldım. otuz dokuz değil ama.
M beş.
F on.
O M beş aldı. Sen ne alacaksın Onur?
Ben de M beş. Sende yok mu M beş?
Hangisi?
F on neydi ha? F hangisi oluyor? iki bin dokuz B M W M beş diyor.
M beş. Bu F on değil. iki bin dokuz var mı?
Hal Halil'in Halil'in sevdiği mi?
O E altmış o.
Şey, e,
Oğlum bizde yok, o değil.
Ben
Bizde F on yok.
F on hangisi ya? iki bin on sekiz model var.
iki bin on sekiz mi aldın?
iki bin on iki oğlum.
Bende yok. Bakayım.
iki bin iki bin üç var.
Bende yok.
Seni bozar mı?
Bende yok.
Oğlum istediğinizi alın lan.
<laughs> iki bin on iki yok. Aa var ama modifiyesiz.
İsterseniz otuz dokuz alayım ben.
İstediğini al ya. Ben o zaman şey alacağım Nuri. Shelby bin alacağım.
Ben Shelby alacağım.
Aldım bile.
Hmm. Ben ne alsam? Ne alsam? Açın beyler. Aç yolu.
Ya.
Arkadaşlar. Ehliyet ruhsat. Ehliyet ruhsat.
Tıpık tıpık.
Ehliyet ruhsat. Gel lan buraya. Sen bir geç bakayım şu köşeye. Gel sen ver ver. Ehliyet ruhsatı ver ver.
Aga bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kaçamazsın gel. He.
Bir saniye, bir saniye. Arabam bozulmuş. Arabam, arabam bozulmuş.
Arabam bozulmuş R P'si.
Arabam bozulmuş E P S. Şoför bey amca arabam bozulmuş.
Lan sen benim kardeşimi nasıl tutuklarsın? Halil nerede oğlum?
Yeter herhalde. Ali öldü.
Halil nerede?
Tutukladım oğlum.
Nasıl? Halil ben kaçar.
Sen gel gel.
Ha.
Şimdi ben o...
Sen ver bakayım şu ehliyet ruhsatını. Ver ver.
Ha?
Kaçış yok.
Yakalarsan, yakalarsan alırsın aslanım.
Şimdi gel Nuri gel. Ben aldım aracımı.
Ha, bu araba gitmiyor ki. Aha. Aha. Yokuşta kaldım.
Yakalarsan alırsın.
Arkadaşlar polise yardım.
La kaç kaç.
Ben devletime, devletime her zaman yardım etmek.
<laughs> Geliyor kaç.
Tamam o zaman şu M beş sahibi. Sen bir çık sağa.
Yalnız o viraj şöyle bir döndüm ki. Bak Türkçeyi unuttum, gördün? Bundan sonra da beni yakalayamazsın.
Dur abi böyle zevkli olmuyor.
Şu M beş sahibi. Ver şu ehliyeti ver.
Kanka ne oluyor? Herkes bir yerden uçuyor. Ya Halil bir kere yakalanma ya.
Kardeşim verecek. Verecek mi şu ehliyeti ha?
Kanka ama ne yapayım bak. Çayır çimen geze geze geliyoruz.
Tamam abi, abi ehliyet.
Köprünün alt... Oo, köprünün altına da girdiler ki.
Ehliyeti ben aldım başka bir şeyle beraber.
Abi ehliyet. Abi ehliyet geçen size vermiştim ama.
Al.
Halil.
Aha sıkıştım ben lan.
Nuri, <laughs> Nuri dur dur. Şu, bu, bu nasıl bir araba gitmiyor? Nasıl arabalar alıyor?
Hangisi?
Şunun aldığı B M W M beş ama gitmiyor bunun arabası. Nasıl modifiyeli oğlum?
Dur ben değiş ben değiştireceğim.
Bak bak neden gitmiyor biliyor musun? Bak neden gitmiyor? Bak iyi izle şimdi. Ben normal gaza basarak kalkıyorum bak.
Tamam.
Hiçbir yere basmıyorum.
Tamam. E tamam. E sen normal sadece gaza basıyorsun. Sağ sol ok tuşuna basmıyorsun ki. Ona da bas da arabaya yön ver. Aynısı aynı oğlum, aynısı bende de var.
Kanka bak ben
Al.
normalde böyle yapıyorum işte bak.
Bak bak.
Allah bela.
Bak ikinci viteste nasıl atıyor kendini gördün?
Aha şuraya da dikkat. Oğlum ben sağ sol veriyorum ama işte viraj virajlarda
Oy, ne o? Porsche'ye geliyor.
dokuz yüz on bir G T E G T üç R S.
Oğlum geri geri lastik yakıyor. Geri geri yak lastik yakıyor Nuri. <laughs>
Manyak.
Hadi gidelim.
Aa ben de yapıyorum diyecektim.
Yürü yürü. Yok, Halil'in seçtiği arabalarda bir bozukluk var.
bu gelin drifte kapışalım lan.
La aç önünü. Ya sen bu arabaya geçebileceğini mi sanıyorsun lan? Ya bir dur, bir dur, bir dur.
Evet. Sen şuradan eve bir patla. Aa!
Görüşürüz. <laughs> Patlama.
Bay bay. Aa! Hayır. Arkadaşlar aynı anda yola çıkacağız. Selamun aleyküm. Fazla çıktım.
Keşke yola çıksaydım.
Ağaca vurdum.
<laughs> Fazla çıktım diyor öyle. Videoyu bitirelim gel. Bak bak şu sese bak. Ya çok iyi bir şey ya, hadi. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. La vurma vurma.
<laughs>
Abi bay bay demeye gelmiş.
<laughs> Tamam dedim.